Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir buğday tarlasındayım. Ekinler çok büyümüş. Birazdan traktör ile yardımcılar gelecek. Buğdayları toplayıp taş değirmene götüreceğiz ve burada un elde edeceğiz.
Merhaba.
Merhaba, gelin gelin. <laughs> İşte geldiler.
Oho, yapacak iş çok.
Çuvallar burada. Topladığımız buğdayları çuvallara dolduralım. Çok yoruldum.
Hadi bakalım. Siz doğru otlamaya gidiyorsunuz. Sen de gel inekçik.
Bir çuval daha geliyor.
Tamam.
Bunlar doğruca değirmene gidiyor.
Aa, nasıl oluyor? Ben de izlemek için gideceğim.
Gel bakalım. Gel geri geri. Gel gel. Biraz topla. Hop. Tamamdır. Şimdi bu çuvaldaki buğdayları değirmende öğütelim bakalım.
Aa, un böyle mi yapılıyormuş?
Evet. Çuvalın biri bitti bile. Şimdi yaptığımız unu hoppa, tekrar çuvala dolduralım. Bu tamam. Diğer çuvaldaki buğdayları da un yapalım. Bu da tamamdır. Bunu da çuvallayalım. Usta, un çuvalları fırına gidebilir. Artık ekmek olmaya hazırlar. Elinize sağlık. Hoşçakalın arkadaşlar.
Doğru fırına. Senin de eline sağlık Ayşe.
Teşekkürler.